Tabiat kış uykusundan uyandı, dallar yeşerdi, çiçekler açtı. Ancak bahar polen alerjisi olanlar için ızdıraba dönüşebiliyor. Uzmanlar gıda tüketimine de dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. İşte alerjiyi tetikleyen ve iyi gelen besinler.
Nefes darlığı, burun akıntısı, ardı arkası kesilmeyen hapşurmalar. Baharla birlikte alerji mevsimi de başladı.
Tam böyle bahar geliyor, dışarıya açılalım. İşte hastalıklar bitti derken bahar alerjisi geliyor. Bu sefer ona yakalanıyoruz.
Bu mevsimde polen mevsimi olduğu için hapşırma, aksırmayla giden veya gözle giden alerjileri daha fazla görüyoruz.
Polenler havada uçuşmaya başladı. Alerjik bünyeye sahip olanlar daha fazla dikkatli olmalı.
Genelde kızarık göz ya da göz akıntısı ya da hapşıranlar falan arkadaşlarım arasında var.
on ile dört arası veya rüzgarlı günlerde dışarıya çıkılmaması, çıkılırsa da mutlaka iki maskeyle, tek maske yetmeyebiliyor, iki maskeyle dışarıda dolaşılmasını şiddetle öneriyoruz.
Evet, alerjim var. Bu havalarda kötü hissediyorum. Çünkü gözümde yaşarma oluyor, alerji oluyor, kızarıklık oluyor.
Arada oluyor ya, öksürük falan oluyor arada. Yani bunu şey mevsime bağlıyorum. Evet, gözde kaşıntı ve hapşurma gibisinden tetikliyor yani.
Eğer sizin de benim gibi bahar alerjiniz varsa tükettiğiniz besinlere daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu dönemde tüketilen besinlerin birçoğu alerjiyi tetikleyebiliyor.
Ya benim ben alerjik bir bünyem var zaten. Hapşırıyorum, gözüm akıyor benim de. Sinüslerim doluyor. Nefes almakta zorlanıyorum.
Zor, evet. Bu havalarda çıkmamaları gerekiyor.
Yediklerimize de dikkat edilmesini öneriyor uzmanlar. Aksi halde alerji tetiklenebilir.
Bizim için günümüzde en fazla tetikleyen faktör süt. Ama süt ürünlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Yine e, işlenmiş et ve işlenmiş peynir ürünleri alerjiyi çok tetikliyor. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında pirinç tüketimini çok azaltmak gerekiyor. Çünkü pirinç de alerjik reaksiyonları çok hızlı şekilde arttırıyor.
Alerjiye iyi gelen besinler de var. Tere ve roka başta geliyor.
Yeşil yapraklı sebzeleri tüketmek, sabahları mesela mutlaka maydanoz, dereotu, nane, tere, roka tarzı besinleri tüketmek alerjimizi azaltan faktörlerden. Elma alerjiye çok iyi gelen besinlerden birisi. Özellikle kabuğuyla birlikte elmayı tükettiğimizde alerji muhteşem etki ediyor. Biz çok alerjik bünyelerde zerdeçalı mutlaka öneriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.